Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ETS 1 oynuyoruz. Yani direkt ETS oynuyoruz. Hani ETS 2 falan değil. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir oyunumuz var. Bunu Üzeyir çok istedi benden. Geçenlerde bir kere yoruma yazmıştı. İşte abi ETS oynar mısın? Ben de gittim şeye baktım. Steam'de baktım, hani ETS yazdım. Euro Truck Simulator yazdım tabii ki. ETS yazdığınızda zaten çıkmaz da. Oyunu bulamadım, bilmiyorum. Bir türlü baktım bulamadım. Bulamadığım için de hani söyledim hani yok diye. Ama geçen gün karşıma çıktı. Bir baktım harbiden ETS, yani direkt ets 1 ve direkt aldım. Hani direkt aldım, Üzeyir için bir video çekeyim dedim. Tutar tutmaz bilmiyorum ama tutarsa tabii ki devam ederiz. Tutmazsa da bu video Üzeyir'e gitsin. Yani öyle arkadaşlar. O zaman hadi gelin başlayalım. Öncelikle oyunun fiziğini falan beğendim. Tır böyle bir tuhaf yalpalıyor. Bak. <laughs> Şu yaylanma ETS'de bile yok. ETS 2'de. Ne tarafa gideceğim konusunda en ufak bir fikrim yok. Sadece bir oynayalım dedim. Milan'a gidecekmişiz ama lan lan. Oo, gördünüz mü kazayı? Oğlum. Çekilin lan önümden. Bak. Yaylanmaya bak. Değişik ya. ETS'nin atasıdır bu. Hani ETS'nin babası, işte abisi, artık ne derseniz. Şu anki ETS'nin babası ya. Bu tabi ETS'den baya baya önce yapılmış ve döneminde çok kral bir oyun sayılıyor arkadaşlar. Şu anda her ne kadar çok daha kaliteli oyunlar, çok daha iyi oyunlar çıkmış olsa da o döneme göre bu oyun paha biçilmez bir oyundu. Efsane bir oyundu ya bu. Hatta çoğu tır oyununun abisi babası budur. <laughs> Ulan oğlum ben nereye gidiyorum ya? Çok da takılmıyorum aslında nereye gittiğime. Çünkü maksat bir video çekmek oldu. Hani bir oyunu gösterelim, nasıl oynanıyor görelim diye. Bas abi bas. <laughs> Değişik güzel bir şey ya.
Hani çok kötü bir oyun mu? Değil. Lan kamera nereden çek? Lan ben buradan nasıl yolu göreceğim? Bak bak gelişe bak gelişe. <laughs> Yolda duramıyorum ki ben bu kamera açısıyla. Lan kaza yapacağız. Bak gelişe bak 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 gelişe bak gelişe bak. <laughs> Ay yavrum gidişe bak. Yoldan çıkmayalım fazla yine de. Trafik de bayağı yoğunmuş ha. Harbiden güzel oyun. Benim hoşuma gitti açıkçası. Benim hoşuma gitti. Ama mesela bunda böyle dışarı bakmak yok. Bak frene bastım nasıl yayılanıyor. <laughs> Sizler de yorumlar kısmına oyun hakkında düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu arada sağ üstten bakıyorum. Sanırım şoförün uykusu gelmeye başlamış. Mavi renk biraz dolmuş gibi. O olunca sanırım uyku geliyor. Bu oyunu severseniz, hani bu seriyi severseniz videosunu çekerim UmSer'de. Bas abi bas. Lan kaza yaptık be. Biraz daha alışmak gerekiyor abi. Bu oyun baya güzel bir oyunmuş aslında. Grafiklere tabii ki şimdi diyebilirsiniz grafikleri kötü falan diye. Ama bu oyun bugünün oyunu değil. Yani bu oyun günümüzdeki ekran kartları, günümüzdeki bilgisayar sistemleri, günümüzdeki işlemcileri falan baz alınarak yapılan bir oyun değil. O dönemde bilgisayarlarda hani kaldırılabilecek düzey buydu. Ve o dönemlerde de yani bu oyun yapıldı. Ve ETS 2'nin temelleri bu oyunla oluşturuldu. ETS 2 varsa şu anda belki de bu oyun sayesinde vardır. Hani bu oyun çünkü yapımcılar ilk başta yaptıklarında ikinci oyunda nelerin nasıl yapmaları gerektiğini daha iyi biliyorlar.
Hız yapmıyorsun la. Yani dediğim gibi tabii üst düzey bir oyun değil ama eski bir dönemin oyunu. Hani yorum yaparken onu da dikkate almanızı tavsiye ederim ama yine de güzel oyun. Ben beğendim açıkçası. Şöyle lan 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 ne çarptım oğlum ben yine ya. Değişik bir kaza oldu bu. Bak ani <laughs> lan bildiğin drift çekiyor oğlum bu. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna gelelim. Bak beğendiyseniz yoruma yazın, devam edelim arkadaşlar. Hoşça kalın.